Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melis.
Ben Enes. Son dönemde sıkça duyduğumuz bir şey var. Probiyotikler. Aslında bu probiyotiklerle ilişkimiz insanlık medeniyetinin ilk dönemlerine kadar dayanıyor. Mesela turşulara.
İşte biz de bu yüzden bu videomuzda dokuz bin yıl öncesine dayanan lezzetli ve bir o kadar şifa kaynağı probiyotik turşuların tarifini vereceğiz. Üstelik bunu bilimsel ve akademik tüyolarıyla birlikte anlatacağız.
Çünkü çoğumuz artık gerçek ve probiyotikli turşu yapmayı bilmiyoruz. Bu yüzden hadi başlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi Enes yine kameranın arkasına kaçtı. Ne zaman bir tarif videosu çekecek olsak hep bir kaçışlarda zaten.
Yok canım, ben gerektiği yerde salça olurum yani pardon yardım ederim diye düşünüyorum sana.
<laughs> Tamam o zaman şimdi hem turşumuzu kurmaya başlayalım hem de güzel bilgiler ve tüyolar verelim.
Evet, o zaman bugün ne turşusu kuruyoruz ve bugün anlatacağımız bilgiler her turşu için geçerli mi?
Bugün normal salatalık ve kornişon turşusu kuracağız. Ben içlerine biraz da havuç ekleyeceğim. Ve evet, anlatacağımız yöntemler çok ekstrem denemeler dışında hepsinde geçerli.
Hadi o zaman ilk olarak ne yaparak başlıyoruz?
Bakın, turşuda en önemli şeylerden biri hijyen olabilir. Bu yüzden kullanacağımız meyve ve sebzelerin ayrıca kavanozların ve kapakların da temizlenmiş olması gerekiyor. Ve tabii kullanacağımız suyun da aynı şekilde tertemiz olması lazım. Bu yüzden çeşme suyu yerine içme suyu kullanmak daha iyi olabilir. Ha, böyle bir imkanım hiç yok derseniz de çeşme suyunu kaynatarak da o zararlı bakterileri uzaklaştırmaya çalışabilirsiniz.
Peki bu kullanacağımız kavanozların materyaller önemli mi?
Tabii ki de turşuların ve turşu sularının bir süre bu kavanozlarda bekleyeceğini düşünürsek cam kavanoz tercih etmek çok daha iyi olacaktır. Biz kavanozlarımızı ve kapaklarını yıkadık, hazırladık. Eğer unutmasaydık sıfır kapak kullanacaktık ki bu şekilde daha iyi olurdu.
Salatalıkları falan yıkadık. Şimdi bunların hepsini lüp lüp atabiliyor muyuz?
Hayır, kesinlikle bu ezik büzük çürük çarık olanları kullanmıyoruz ve eğer salatalık turşusu yapacaksak şu salatalıkların uçlarındaki çiçek kısımlarını da mutlaka ayırmamız gerekiyor.
Ben hep şunu merak etmişimdir. Bu turşuluk salatalıklarla o büyük salatalıklar arasında bir fark var mı?
Aslında yok. Sadece bu büyük salatalıklar turşuda daha hızlı yumuşuyorlar ve bunları böyle dilimleyip turşu kurma imkanınız da oluyor. Ben mesela sofrada böyle dilimli daha çok seviyorum.
Evet, salatalıklarımız hazır, kavanozlarımız hazır. Ne yapıyoruz şimdi?
Evet, ilk olarak sarımsak ve tane karabiberimi ekliyorum. Böylece hem faydalarından yararlanmış oluyoruz hem de çok güzel bir aroma veriyorlar. Eğer siz isterseniz dereotu ya da defne yaprağı da ekleyebilirsiniz. Ardından turşusunu kuracağımız meyve ve sebzelerimizi kavanozumuza ekliyoruz. Ve yine böyle birkaç diş sarımsak, sonra meyve sebzeleri eklemeye devam ediyoruz ve en üstte de birkaç diş sarımsak ekliyoruz. Tabii siz isterseniz böyle sadece sarımsak turşusu da kurabilirsiniz.
Şimdi kavanozları doldurduk ve su ekleyeceğiz değil mi?
Evet, suyumuzu koyacağız ama miktarını bilmemiz gerekiyor ki su miktarına göre tuz miktarını ayarlayacağız. Çünkü probiyotik bakterilerin üremesi için tuz miktarı çok önemli.
İdeal oran suyun yüzde üçü ile beşi arasında tuz koymak.
Yani bir litrelik bir su kullanacaksak ortalama kırk gram tuz yeterli diyebiliriz ki bir tatlı kaşığı tuz on grama tekabül ediyor. Peki her türde tuz oluyor mu?
Yani daha çok kaya tuzu öneriliyor diyebiliriz. Şimdi aldık tuzumuzu ve kavanozumuzun en üst katmanına döküyoruz. Ve bu sayede hem laktik asit bakterilerimizin rahatça üreyebileceği hem de zararlı bakterilerin üreyemeyeceği bir ortam hazırlamış olduk. Eğer siz turşunuzun daha böyle kıtır kıtır olmasını isterseniz en üstte asma yaprağı da koyabilirsiniz.
Peki ya bu salamura asma yaprakları oluyor mu?
Yok, salamura olmaz, taze yaprak olmalı. Ama vişne veya kereviz yaprağı da yerini tutabilir diyorlar.
Neymiş bu yaprağın olayı?
Şöyle, asma yaprağında tannin adı verilen bir madde bulunuyormuş ve turşuların kütür kütür olmasına yardım ediyor ve tabii ki ek besleyici özelliği de var.
E sen bu kavanozun kapaklarını kapatmışsın da daha sirke eklemeyecek miydik?
Kesinlikle hayır. Turşularımıza sirke, limon, limon tuzu gibi şeyler eklemiyoruz. Çünkü bunlarda bulunan sitrik asit bizim sağlığımız için gerekli ve önemli olan o laktik asit bakterilerimizi işlevsiz hale getiriyor.
E sirke falan yoksa nasıl bu ekşi olacak demeyecekler mi şimdi?
Diyebilirler ama önce bu tarifi bir denesinler bence. Çünkü bu bahsettiğimiz probiyotik bakteriler turşusunu kurduğumuz meyve veya sebzelerin içindeki şekeri alıp laktik asite dönüştürüyorlar. Ve bu laktik asit de turşularımıza o harika ve ekşi tadını veriyor.
<laughs> Peki gerçekten turşular sadece tuzla mı kuruluyor?
Turşu dokuz bin yıldır kuruluyor ve çoğu dönemde de sadece tuz kullanılmış. Hatta şu an ekranda görebileceğiniz turşunun akademik tanımında da fark edebileceğiniz üzere sirke veya limon gibi şeyler yer almıyor.
E peki o zaman insanlar neden sürekli turşu kurarken sirke falan koyuyor?
Çünkü sirke çok kolay bir şekilde aroma veriyor ve turşuların da çok hızlı olmasını sağlıyor. E insanlar biraz da kolayına kaçmak için turşularına sirke veya limon ekliyorlar. Ya sirke tabii ki çok faydalı bir şey. Ama eğer siz probiyotik bakımdan zengin bir turşu elde etmek istiyorsanız sirke veya limon gibi şeyler eklemek pek doğru bir yöntem değil.
Eğer okumak isterseniz faydalandığımız akademik linkleri ve bilgilerinden faydalandığımız gıda mühendisi Tuğba Parıltı'nın sosyal medya hesabının linkini açıklamalara bıraktık. Bu kızcağız bu konuyu haftalardır araştırıyor, inanamazsınız. Belki de bu yüzden kanalımıza abone olmak istersiniz.
Tabii ki de. Mesela şunu söyleyeyim. Markette satılan turşularda bu probiyotiklerin olmadığı görülüyor. Çünkü uygulanan pastörizasyon ve eklenen ek malzemeler bu probiyotiklere zarar veriyor. İşte bu yüzden bizim tarifimizi evlerinizde uygulamanın tam zamanı.
Kesinlikle. E şimdi biz bunları sadece tuz ekledik. E probiyotikler falan nereden geliyor?
Şöyle, bu yararlı bakteriler aslında meyve veya sebzelerin mikroflorasında, yani kendisinde bulunuyor.
Biz bu meyve sebzeleri suyun içerisine alıp üzerine tuz eklediğimizde de bu bakteriler için ideal bir ortam hazırlamış oluyoruz ve laktik asit fermantasyonu başlamış oluyor. Bu sayede turşularımız da oluşmaya başlıyor.
Peki o zaman bu turşular ne kadar zamanda oluşuyor?
Şöyle şimdi biz kavanozlarımızı doldurup kapaklarını kapattık ya. İlk bir iki gün içerisinde bu kapakları çok sıkmıyoruz. Yani hafif gevşek bırakıyoruz. Sonrasında tamamen sıkacağız ve on ile yirmi bir gün içerisinde turşularımız hazır olmuş olacak.
Peki ya bu turşuları nerede saklayacağız?
Turşular olana kadar karanlık ve oda sıcaklığında saklamamız gerekiyor. Ha, turşular olduktan sonra böyle bir açtınız, biraz da tadına baktınız. İşte o zaman bitene kadar buzdolabında saklamanız lazım.
Çünkü U V ışınları ve sıcaklık bu yararlı bakterilerin canına okuyor. U V demişken güneş ve güneş kremi gerçeklerinden ve U V korumalı şemsiyelerden bahsettiğimiz videolarımız da vardı. Dilerseniz onlara da bir göz atabilirsiniz.
Evet, bu arada turşularınızı kurarken hazır probiyotikler de ekleyebilirsiniz. Hatta biz böyle ayrıca bir videoda tüm bu probiyotik ürünleri de anlatmak istiyoruz ama şu ana kadar henüz kullanmadık.
Sabahtan beri probiyotik diyoruz. Peki probiyotik ne demek? Şöyle söyleyelim. Probiyotik kelimesi Latince pro ve bios, yani yaşam için kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Yani anlayabileceğiniz gibi probiyotik bizim yaşamımız için çok önemli.
Zaten bu probiyotik bakteriler aslında bizim vücudumuzda, yani sindirim sistemimizde zaten varlar. Ama bizim sağlığımız için onların sağlığından da emin olmamız gerekiyor.
Bu yüzden yoğurt veya kefir gibi süt ürünlerinden ya da turşulardan filan bu probiyotik bakterileri sürekli vücudumuza kazandırıyor olmamız gerekiyor.
Özellikle vegan besleniyorsanız ya da süt ve süt ürünlerine karşı alerjiniz varsa işte o zaman turşulardaki probiyotikler sizin için daha fazla önem kazanmaya başlar.
E tabii ki de her meyve ve sebzede aynı probiyotikler bulunmuyor. Yani her üründe farklı farklı miktarlarda ve farklı farklı türlerde probiyotikler bulunabiliyor.
Hatta ben araştırırken çok şaşırmıştım. Tarana'da bile probiyotik bakteriler varmış. Yani atalarımız boşuna hasta olmayalım diye tarhana çorbası yapmıyorlarmış.
Atalarımız demişken Osmanlı'da insanlar hamamdan çıktıktan sonra üşütmemek için birer bardak biberli lahana turşusu suyu içerlermiş. Hatta bu yüzden her hamamın yanında bir tane de turşucu bulunurmuş. Önümüzdeki kış ben de bunu denemeyi düşünüyorum.
Evet, o zaman biz de hazırladığımız kavanozlarımızı harika, ekşi ve sağlıklı turşular olmak üzere kaldıralım. Bu arada ekşi demişken turşu kelimesinin Farsça ekşi kelimesinden geldiğini de söylemiş olalım.
Evet, yapılacak işler bittiğine göre ben masaya gelebilirim diye düşünüyorum. Evet, daha demin turşumuzu hazırladık ama siz olmuşunu da görmek istersiniz diye bir ay önce kurduğumuz bu kavanozları da getirmek istedim.
Yani renginden ve boz bulanık suyundan da anlaşıldığı üzere turşularımız yine çok güzel oldu.
Evet, turşularımızı da hallettiğimize göre daha fazla vakitlerini almadan ne diyelim?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.